Orkamp, AYBENİZ ile Outdoor programını sunar.
Merhaba sevgili izleyiciler. Her cuma olduğu gibi bu cuma da tekrar AYBENİZ ILE Outdoor programıyla karşınızdayız. Bugün sizlere Tarot'un kraliçesi Makbuş ablayı tanıştıracağım. Kendileri bugün konuğum ve bugün dünyada neler oluyor, hayatımızda neler değişiyor, onlar hakkında bize yakından bilgi verecek. Merhaba, hoş geldiniz Makbuş abla.
Merhaba canım, nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Beni konuk aldığınız için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu güzel programa, bu güzel stüdyoya.
Ne demek, onur verdiniz. Makbuş abla bir şey soracağım. Tarota nasıl merak saldınız? Bir kere yani oradan başlayayım ben. Size bir sormak istiyorum.
Tamam, o zaman ben de hemen cevap vereyim size. Şimdi şöyle bir şey, ben çok küçük yaşlardan gelen rahmetli babaannemin şifacı olması sebebiyle biraz böyle zaten bu işlerin içinde, bir ilimin içinde büyüdüğüm için, yetiştiğim için zaten ister istemez ben de o auranın içinde oluyorum. Sonra tabii aradan yıllar geçtikten sonra üniversite yıllarımda özellikle arkadaş çevremde işte söylemlerimin ya da böyle hani arkadaşlar arasında böyle meraktan böyle minik kahve falları falan bakılır ya, işte onlarda biraz öngörülerimin olumlu çıkması ister istemez bende böyle bir merak uyandırdı. Hani dedim demek ki bir öngörüm var. Tabii ki onun üzerine, ilmimin üzerine bilim katmış bir insanım. Aldığım eğitimlerle işte astroloji eğitimi olsun, Access Bar eğitimi olsun, Reiki Master eğitimleri olsun ve bunlarla ilerlettim. Zaten asıl olan işim tarot okuyuculuğu. İşimi çok seviyorum, insanları seviyorum, insanları aydınlatmayı, onlara öngörülerde bulunmayı seviyorum. Bu yüzden danışmanlık da veriyorum zaten. Böyle.
Bildiğim kadarıyla bir yengeç burcuydunuz siz. Zaten su grubu olduğunuz için hisleriniz daha kuvvetli olduğu için bu işi de çok güzel bir şekilde yürüttüğünüzü düşünüyorum.
Evet. <chuckles> Evet. Evet. Evet.
Makbuş abla, bugün biliyorsunuz dünyada çok kötü dönem geçiriyoruz. Hepimiz geçiriyoruz.
Maalesef.
Bu arada buradan <clears throat> Maalesef bizler program yapıyoruz ama kalbimiz, gönlümüz askerlerimizle.
Evet. Evet.
Kaybettiğimiz askerlerimize canımız çok acıyor. Benim özellikle çok acıyor çünkü bir şehit ailesi olarak ben de bu yoldan geçtiğim için yani.
Evet.
Ben asla ailelere sabır dilemeyeceğim çünkü bunun sabrı yok. Bu sabır gerektiren bir şey değil. Sadece şehitlerimizin mekanı cennet olsun.
Amin.
İnşallah nurlar içinde yatıyorlar.
Amin. Amin.
Ama bir şey daha söyleyeceğim. Lütfen internette, Instagram'da, Facebook'ta ortada gezen kirli haberlere şey getirmeyelim, inancımız olmasın.
Evet.
Doğru haberleri muhakkak kanallarımız doğru bir şekilde veriyor. Ve biz de süreci yakından takip ediyoruz. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Bu olaylarla asla bu Cumhuriyeti kimse dağıtamayacak. Bunu da buradan dipnot olarak söylemek istiyorum.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle evet.
Tekrar şehitlerimize, bütün Türkiye'nin başı sağ olsun, mekanları cennet olsun. Tekrar size dönelim.
Evet canım benim yani evet.
Şimdi onun için dünyada neler oluyor?
Şimdi öncelikle ben de sizin dileklerinize aynen katılıyorum. Yani ben de evlat kaybetmiş bir anneyim. Bu yüzden dolayı çok iyi anlıyorum o annelerin, babaların acısını yüreğimden hissediyorum. Hepsine gerçekten büyük sabır diliyorum. Allah sabır versin hepsine. Gerçekten çok zor bir durum ve çok zor bir duygu. Bunu çok çok iyi biliyorum. O yüzden sadece şunu söylemek istiyorum. Mart ayı biraz sıkıntılı bir ay. Aslında 2020 yılı genel anlamda astrologların da zaten öngörülerinde ve araştırmalarında ki astrolojinin bir evet bilim dalı olduğu artık yani gerçekten kanıtlanmış durumda.
Biraz sıkıntılı.
Çünkü İsviçre'de bir bilim dalı olarak bir üniversitede eğitimi de veriliyor astrolojinin. Ve o yüzden dolayı da gerçekten hani çok minik sapmalar olsa da yanılmıyorlar bu konuda ki 2020 yılının zor bir yıl olacağını genel anlamda astrolog arkadaşlarım tarafından zaten sosyal medyada belki takip etmişsinizdir ki Mart ayı içinde aynı şey geçerliydi. Zira Mart ayında özellikle Mars biliyorsunuz, Mars gezegeni savaşçı bir gezegendir ve Mars gezegeninin odak noktasında olan bir ay olduğu için hem halkla bağlantılı hem işte ülkeler arası böyle sıkıntıların maalesef gündemde olacağı bir ay olacağı belliydi. Burada bizlere düşen enerjimizi mümkün olduğunca yüksek tutup, ben her zaman şunu söylerim, bakın dua da enerjidir, beddua da enerjidir.
Yüksek tutup dua etmek.
Yani evrene ne kadar kötü mesaj gönderirseniz, ne kadar elektrik yayarsanız onu aynen geri alırsınız. O yüzden lütfen mümkün olduğunca bakın bu geçici bir süreç. Maalesef evet biraz sabretmemiz gereken acılar yaşıyoruz ama evet, aynen birlik zamanı, evet.
Yani daha doğrusu birlik zamanı, enerjimizi yüksek tutmak zamanı, kayıplarımız oluyor.
Yani aynen, aynen. Evet, maalesef.
Nasıl bunu bir çözüme ulaştıracağımızın zamanı.
Evet, maalesef.
Burada bir şeyler söyleyene kadar devletimizin, milletimizin arkasında olarak bu çözümü nasıl atlatacağımızı, bu savaşın içerisinde nasıl çıkacağımızı düşünmemiz gerekiyor, değil mi?
Evet. Aynen, evet, katılıyorum hayatım. Aynen öyle. Yani söyleyecek bir şey yok. Ne diyebilirim ki?
Peki insanlarda ne kadar değişiklikler var? Yani mesela ben de yengecim, bir sorayım size yani.
<chuckles> Evet, bir yengeç kadınıyla sohbet etmek kadar.
Bir yengeç kadını yani biz bu yengeçlerin hali ne olacak böyle?
<chuckles> Evet. Ya yengeçler işte yani duygusal, ne diyebilirim ki? Yani biz duygusal kadınlar, hassasız, anacız. Zaten biliyorsunuz Türkiye'nin burcu da yengeç burcudur. O yüzden duygusallığa devam. <chuckles> Yani kendim söz konusu olunca pek bir şey konuşamıyorum fark ettiyseniz, özellikle yengeçlerle ilgili.
Peki bizleri neler bekliyor? Çok merak ediyorum. Ne bekliyor? 2020 onlara ne sürprizler sunacak yani?
Şimdi 2020 yılı için genel anlamda şöyle bir şey söyleyebilirim.
Nedir?
Bakın 2020 yılı dediğim gibi biraz zorlu bir süreç. Özellikle ilişkiler açısından biraz sabırsız karakterleriz. Hani kendi adıma da konuşayım burada. Biraz daha sabırlı olmamız gereken, zaten hislerimiz ve sezgilerimiz, öngörülerimiz kuvvetli insanlarız. Genel anlamda yengeç için konuşuyorum ama şöyle bir genel anlamda burçlar için yayarsak da hani bu sene gerçekten 2020 hiçlik senesi biliyorsunuz. Ben bir de numeroloji eğitimi de aldığım için de sıfırlar hiçliği temsil eder. Yani bir boşluktur. Kararlarımızın hayatımızda kesin ve keskin virajlar ya da dönemeç noktası olduğu süreçtir. Ve bu sürecin hemen ardından 2021 yepyeni başlangıçlarla gelecek. Sadece bunu söyleyeyim. Yani evet, 2020 zorlu bir süreç ama unutmayın her bitiş yepyeni bir başlangıçtır. Ve 2021 çok güzel başlangıçlarla gelecek, emin olabilirsiniz. En azından bunu dileyin ve isteyin.
Bir genel olarak burçlara anlattığımız zaman genel olarak burçlarımızı neler bekliyor? Daha doğrusu insanlarımızı neler bekliyor? 12 burcumuz var, 12 tane gezegenimiz var. Haliyle yıldızlarla beraber hepimiz birbirimize bağlıyız.
Evet.
Ne kadar burç desek de, gezegen desek de ama bütün güzel istekler, güzel niyetler hep içimizde bizim.
Evet. Evet.
Bunu hep söylüyorum. Pozitif olmak, vücudunuzdan kıskançlık enerjisini, ego enerjisini ne zaman çıkarırsanız o zaman mutluluğu yakalayacağınıza inanıyorum.
Evet. Aynen.
Bir de bence biraz daha minimalist yaşamaları mı gerekiyor insanların?
Yani tabii, yani bu aralar özellikle bakın hani bu olaylar belki de bizim içimizde, belki de kaybetmeye başladığımız özümüzde ki o birlik, beraberlik duygusunu belki de evren bize hatırlatmak için bunları da yapıyor olabilir.
İnanın hani biliyorsunuz sosyal medyalarda bu sosyal deneyler yapılıyor. Geçen böyle hasbelkader ben de izledim. Gerçekten insanlarımız o eski birlik, beraberlik duygusunu sanki kaybetmiş gibiler. Hani sizin de dediğiniz gibi. Evet, yani bunlar bence birer mesaj bizlere. Önemli olan o mesajları doğru bir şekilde alabilmek.
Peki bir şey daha soracağım size. Şimdi herkes farklı farklı numeroloji var. Bugün Türkiye'de tarot var, iskambil kartları var, su falları var, kahve falları var, <laughs> var oğlu var.
Evet. Var.
Yani maalesef çok var yani.
Evet, evet var. Var.
İnsanlar neden tarotu tercih etsinler?
Şimdi ben az önce de size söylediğim gibi bakın tarot gerçekten bir bilim. Yani bilim olduğu artık kanıtlandı ki dediğim gibi az önceki konuşmamda da İsviçre'de bir üniversitede eğitimi de veriliyor artık bunun. Çünkü kartlar bakın evet.
Yani sadece İsviçre'de değil, bütün dünyada astroloji ve tarot eğitimleri çok var.
Evet ki zaten birbiriyle bağlantılıdır. Bakın tarot kartlarının zaten astrolojiyle direkt bağlantısı vardır ve bizim dinimizde Kur'an-ı Kerim'de de gökyüzünden mesajlar ve haberler alındığına dair ayetler de vardır. Yani çok bunu da iddia etmek istemiyorum ama hatırladığım kadarıyla böyle bir şey var. Şimdi benim mesela bendeki deste çok farklı bir deste, çok eski bir deste, 40 yıllık tarot destesine sahibim ben. Bu yüzden dolayı da kendimi çok şanslı addediyorum. Çünkü enerjisi gerçekten çok yüksek bir deste. Önemli olan tabii kartların kendi tılsımı var.
Kartların kendi tılsımı mı var?
Onun haricinde bir de şöyle bir şey var. Bakın tarot okuyucusu olmak, yorum çok önemlidir tarot destelerinde. Yani eğer siz negatif yorum yaparsanız o negatif yorum oraya gider. Yani öyle bir enerjisi vardır tarotun. Mesela ben kesinlikle mesela kahve falı bakmam. Yani ayrı bakmam. Çünkü orada tamamen sizin kendi içsel bir öngörünüzle karşınızdaki kişiye empoze ediyorsunuz. Bu yüzden de dediğim gibi hani benim kendi öngörülerim çok şükür bin şükür yani Rabbimin bana verdiği, demek ki ruhlar üflenirken bana bir özellik bahşetmiş. Bunun için de her gün şükrederim zaten. Ama dediğim gibi ben onunla yetinmeyip üzerine bilim de katmak istedim. Bu yüzden de hep eğitim aldım. Eğitimle destekledim yani içimdeki o öngörüyü ve bu yüzden dolayı da daha emin konuşabilmek adına kartlarıma daha çok önem verdim. Bir de dediğim gibi yorum çok önemli. Eğer yorumda sıkıntılı bir şey söylerseniz inanın karşınızdaki kişiyi çok kolay etkileyebilirsiniz ki bana gelen çok enteresan danışanlarım da oldu bu arada.
Çok ilginç.
Şimdi böyle bir şey var. Ben bir kere gittim de tarota, onun için soruyorum <laughs> yani bunu size. Şimdi kart açıyorlar. Bu ters geldi, bu düz geldi. Hatta bir ara merak saldım. Gittim tarot kartları aldım. Bakayım nedir?
Evet.
Kitapta da öyle yazıyor. Ters kart, düz kart.
İşte bunun eğitimi, evet.
Bunun ne anlamı var? Yani kart kart değil mi? Ters gelse ne olacak, düz gelse ne olacak yani? Yorum
Yorum önemli. İşte bakın az önce de aynı şeyi söyledim. Bu işte tarot okuyuculuğunda yorum çok önemli. Şimdi tabii ki tek kart tek başına bir sürü anlam ifade edebildiği gibi sağına, soluna, yanına, işte üste, alta gelen kartlara göre her an anlamı değişebilir. Önemli olan dediğim gibi o yorum çok önemli. Yani siz orada en ufak yanlış bir yönlendirme yaparsanız inanın karşınızdaki kişi çok çabuk ondan etkilenebiliyor. Özellikle ben kendi adıma konuşuyorum. Kendi enerjimin çok yüksek bir enerji olduğunun farkındayım, bilincindeyim. Bu yüzden dolayı da mümkün olduğunca negatif bir şey görsem bile karşımdakini kırmadan, incitmeden, yani onun en az hasarla atlatabileceği şekilde yorumlar yapıyorum. Evet, ters gelmesi, düz gelmesi tabii ki hepsinde bir anlam var. Çünkü gerçekten tarot okuyuculuğu çok farklı bir şey. Dediğim gibi yani bunun eğitimi yok. Yani tamam eğitim veriliyor, o ayrı, astroloji olarak konuşuyorum ama tarotun çok farklı bir dünyası var bence.
enerjisi var. Daha doğrusu kartların enerjisi.
Evet, yani hani siz şuradan bir şeyler eğer yoksa, şurada bir çakra açık değilse istediğiniz kadar o kartları alın, o kitapları ezberleyin, sular seller gibi bakın ama hiçbir anlamı yok.
Ya biraz da daha doğrusu sevgili izleyiciler, bizler çok zaman işte psikoloğa gidiyoruz, onunla konuşuyoruz. Bana öyle geliyor ki insanlar tarota da, kahve falına da bir psikolog olarak yani karşısındaki belki bize anlatamayacağı şeyleri gelip onlara anlatabiliyorlar.
Evet. Aynen. Aynen. Evet.
Bu anlamda da biraz yani biraz önde geliyorsunuz. Yani psikologlar, <laughs> daha doğrusu psikologlar bunlar kadar şey yapamıyor yani enteresan bir şey yani.
Evet. <laughs> Evet. Çok haklısınız.
<clears throat> Çünkü her şeyimizi gidip tarot bakanlara, kahve falı bakanlara her şekilde anlatıyoruz ama belki psikoloğa gidiyoruz.
Çok haklısınız.
Diyoruz ki bunun bana yarar dokunmadı. Halbuki yarar dokunmadı değil. O tarafa açıldığı kadar oraya açılmıyor yani.
Evet.
Ondan dolayı belki de psikologlar biraz daha şeyler zorlanabiliyorlar yani.
Aynen.
Ve bizim çok değerli psikologlarımız var. Hepsine buradan saygılar, sevgiler diliyorum.
Bana da gelen psikologlar var bu arada.
<clears throat>
<laughs> Gerçekten.
Ya şimdi kadın ve erkek bizler bu işlere meraklıyız galiba ya.
Evet, yani benim erkek danışanlarım da var. Çok enteresan. Gerçekten yani ben mesela bazen şaşırıyorum. Hani Özellikle eril danışan ama bize eril ve dişil diye ayırdığımız için. Şimdi şöyle söyleyeyim, çok güzel bir konuya değindiniz. Gerçekten çok güzel bir konu. Bakın, şimdi insanlar neden fal baktırır diyelim burada. İnsanlar neden baktırır biliyor musunuz? Şimdi sizin bildiğiniz bir konu vardır.
Normalde günahtır derler.
Yok, o konuya bir girmeyelim, onu bir daha sonraya atalım. Şimdi ben öncelikle bu neden fal baktırır'a bir değinmek istiyorum. Şimdi sizin kendinizle ilgili bildiğiniz bir konu vardır. Şimdi bu konuda kararsızsınızdır. Karar veremiyorsunuzdur. O yüzden ne yaparsınız? En yakınızda, en samimi gördüğünüz, güvendiğiniz kişi ya da kişilerle fikir alışverişi yaparsınız. Yani böyle böyle bir durumum var. Ben ne yapmalıyım? Şimdi bu tıkandığınız noktada işte o zaman biz devreye giriyoruz. Yani kendi adıma konuşayım, ben devreye giriyorum. Bana geldiği zaman danışanlarım, şimdi o tıkandığı noktada mümkün olduğunca az önce dediğim gibi eğer onun için hayırlı bir durum varsa en kısa sürede o yola nasıl gidebilir ya da onun için zararlı bir durum varsa en kısa sürede o zararlı durumdan nasıl çıkabilir? Ben o noktadayım ve ayrıca şöyle de bir şey var. Hani nasıl söyleyeceğim, birden böyle bir ifade edemedim. Çok özür dilerim. Bir tıkandım kaldım.
Estağfurullah, ne demek.
Şöyle tıkandım kaldım. Dediğim gibi hani burada yönlendirmek çok önemli. Şimdi orada sizin söylediğiniz bir şey. Çünkü siz kendinizle ilgili bir durumu sizi hiç tanımayan, sizinle ilgili hiçbir bilgisi olmayan bir başka üçüncü ağızdan dinliyorsunuz bunu. İşte burada zaten etki burada başlıyor. Aa işte benim hayatımla ilgili bak hiç kimsenin bilmediği bir detaya dokundu. Şimdi oradan zaten itibaren inanma ve güvenme orada başlıyor. Tabii bunu yakalayabiliyorsanız eğer. Bunu da parantez içinde belirtiyorum.
Ya bir şey daha anlatacağım da ben size, biraz komik bir şey.
Evet.
Bir gün bir arkadaşım beni yakaladı. Hadi Aybeniz, bir kahve falcısı var, fala gidelim. Ya ben de arada gidiyorum ya, hepimiz gidiyoruz yani. <laughs> Bizler eninde sonunda kadınız yani. Kadın değil, Türk milletiyiz yani.
Evet.
Bu işlerde gidip baktırırız yani, en azından biraz kırgır şamata olsun diye de yapıyoruz.
Hı hı.
Bir gün birine gittim. Karşımdaki bir adam ve benim seceremi okuyor. Sonradan anladım ki adam Facebook'a girmiş.
<chuckles> Evet, onu bana söyleyen çok oldu.
Yani <laughs> benim bütün şey, ya dedim ki ya Allah aşkına ya bari bunları söylemeseydin, arada geçseydin de ben bunlara inansaydım yani.
Evet. Evet.
Böyle şeyler de var yani, ne dersiniz bu işlere?
Ya bunları ben de duydum da ama bakın şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim bütün danışanlarım özel ve kişisel danışmanlık alan Bütün danışanlarım beni çok iyi tanırlar. Altını da çizerek söylüyorum gerçekten, hani kendimi övmek için söylemiyorum lütfen ama bana gelen danışanlarımın çok özel olduğunu düşünüyorum. Yani farklı bir auradalar, farklı bir kanaldalar. Evet, bu tarz mevzuları ben de duydum, benim de kulağıma geldi ama mesela kendi adıma konuşayım yine burada. Benim böyle bir şey zaten fırsatım dahi yok. Yani o kadar yoğun çalışıyorum ki dediğim gibi eğitimlerim var, bir kanalım var. Instagram adresimden gerçekten mesela yarın bir çekiliş yapacağım Instagram'ımda. Bir de bana gerçekten çok güvenir danışanlarım. Yani bu işin bir de öyle de bir riski var. Yani eğer bir yanlış yaparsanız sizi çok kolaylıkla atabilirler. Ve yıllardır ben bu işin içindeyim. Mesela hep danışanlarıma şunu derim. Bakın, hacı, hoca, büyücü kısmıyla ben muhatap değilim. Hani böyle bir kötü enerji görürsem sizi uyarırım. Ama lütfen hani bu konuyla ilgili dolandırıcı ya da şarlatanlardan lütfen uzak durun diyerek üstüne basarak söylerim. Zira ben de ilk etapta bu işlere girdiğimde hani bana bu taleple gelen çok kişi oldu. İnsanlar o noktalarda zaten bir böyle bir yalpalıyor. Hani acaba içine düşüyor ama çok şükür bin şükür ben yıllardır çok güzel bir çizgi tutturdum. O çizgide devam ediyorum. Rabbim de o yoldan ayırmasın diyorum.
Bir şey daha çok merak ettiğim için soracağım. İsminizin anlamı nedir?
Makbule, evet, evet.
Makbule'den geliyor, güzel yüz demek.
Kabul gören kadın.
Yani kabul gören kadın.
Kabul gören kadın, makbul kadın.
Ama mah ay demek, ay yüzlü anlamına geliyor normalde. Yani Makbule İranca bir isimdir.
Ama evet. Aa, ne güzel.
Mah demek ay demektir.
Ne güzel, bunu da sizden duymuş oldum.
Benim de adım Aybeniz olduğu için yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Ondan dolayı yani genel olarak hayır, yani onu sormak istedim.
Siz de öyle. Bak iki ay yüzlü, ne kadar güzel. İki yengeç. <laughs> İki yengeç.
Yani esas isminiz Mahbule değil mi?
Makbule, evet.
Makbule.
Makbule, evet.
Peki neden diğer şeyi kullanıyorsun?
Ya aslında asıl adım benim Sevgi. Aslında kendi adım da çok güzel bir isim.
Tabii sevgi verirsiniz yani insanlar öyle ismiyle doğar derler ya.
Yani evet, Sevgi de güzel bir adım ama şimdi şöyle söyleyeyim. Yani çok detaylarına girmek istemiyorum ama benim için çok değerli, gerçekten çok önemsediğim, değer verdiğim bir insan tarafından bana konulmuş bir isimdir. Bu yüzden dolayı da Makbule benim göbek adımdır aslında. O yüzden dolayı da onu kullanıyorum. Yani özellikle tarot okuyuculuğu yapmaya başladığımdan beri Makbuş abla ve kartları bir bütün.
O yüzden onların sihrini bozmak istemiyorum.
Benim rahmetlik annemin ismi de size çok yakın. Mehluka benim annemin de ismi. O da ay yüzlü demek.
Evet. Evet.
Yani hiç annem böyle şeylerle uğraşmayan bir kadındı ama benim de adım Aybeniz koyup kendiyle aynı ismi taşımama neden olmuş.
Evet. Ama sizin de hisleriniz çok kuvvetli. Gerçekten sezgileriniz kuvvetli. Yani gözlerinizden o enerjiyi alıyorum.
Bir kere bana kimse yalan, yani böyle bir şey var.
Evet, bize evet.
Yani yalan kimse konuşamaz.
Evet.
Konuştuğu zaman da kafa sallayıp giderim. Yani inanmam da çünkü bilirim karşımdaki insan neye neye dayanarak söylüyor.
Evet. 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 Evet.
Mesela yaratan benden herhalde bir iki şeyi almıştır. Yani ömrümde birini kıskanayım, birine bir şey yapayım.
Evet.
Allah herkesin işini gücünü rast getirsin diyelim.
Aynen. İşte yengeç kadınlarının ortak özelliği.
Evet yani.
Evet.
Makbule Hanım diyeyim ben size. <laughs> Yine programıma katıldığınız için çok çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz, bizi bilgilendirdiniz.
Aynen.
Ama bir iki ay sonra sizi tekrar konuk almak istiyorum.
İnşallah. İnşallah. Zevkle, zevkle, keyifle gelirim.
Çok çok teşekkür ederim. Sevgili izleyenler, bugün karşımızda bir tarot uzmanıyla sizlerle beraberdik. Sizlerle ilgili bir şeyler sorduk. Dünyayla ilgili bir şeyler sorduk. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Orkamp Aybeniz ile Outdoor programını sundu.